Evet, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi deste seç etkinliği yapacağız. Aklımızdaki kişi ne hissediyor ve olası geleceğimiz ne olacak adlı videoma hoş geldiniz. Şimdi birinci destemiz, bu da ikinci destemiz. Mor olan ikinci destemiz, siyah olan birinci destemiz. Şimdi birinci desteden başlayacağım. O yüzden ikinci destemizi bir kenara bırakıyorum. Şimdi aldım destelerimi elime. Lütfen siz de odaklanın, o kişiyi düşünün aklınızdan. 3 kere onun ismini söylemeniz yeterlidir enerjiye dahil olmanız için. Kolektif bir açılımdır. Uyumlandığınız yerleri alabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana abone olmayı unutmayınız. Daha farklı talepleriniz, daha farklı tarot bakımı isterseniz de bunları yorum olarak bana belirtebilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne hissediyor? Şimdi aranızdaki durumun bitmiş olduğunu görüyorum açıkçası. Büyük ihtimal kolektifte çok fazla ayrı olan birileri var. Kişinin aslında sizden gizlediği bazı şeyler olduğunu görüyorum. Size bunları söyleyip söylememekte kararsız kalmış. Aslında size söyleyemediği şeylerden kaynaklı aranızın bozulduğunu ve açıldığını görüyorum. Kendini göremediği bir zaman diliminde çok fazla düşünceli olduğunu düşünüyorum. Ama sizi özlemiş, gelmek istiyor. Peki gelecek misin? Bunu soralım. Bir adım olacak mı? Şu an kendisi hayal kırıklığına uğramış. Çünkü sizden gizlediği durumun açığa çıkacağını açıkçası hiç düşünmemiş. Çok sinirli ve öfkeli olduğunuzu görüyorum ona karşı. Çünkü sizler de bir hayal kırıklığına uğramışsınız. O da bunun farkında olduğu için şu an yakın zamanda bir adım enerjisi göremiyorum. Peki ne zaman adım enerjisi ortaya çıkar? Zaman olarak ona bakalım isterim. Altılı vadelerde Haziran ayına kadar, hatta şöyle bir şey söylemek istiyorum. 6 hafta içerisinde bir adım alacaksınız bu kişiden. Peki sen gerçekten seviyor musun diye soralım. Kişi seviyor sizi ama aynı zamanda hayatında tek başına yaşamaya da çok alışmış olduğunu görüyorum. Çok fazla baskıya ve üstelenmeye gelemediğini görüyorum bu kişinin. Çok fazla üstünüze giderseniz çok fazla kavga olasılığını arttırmış olacaksınız. Peki bu kişiyle olası geleceğiniz ne olacak? Ona bakalım. Olası gelecekte ne yaşarsınız? Birbirinize emek verirseniz eğer bu durumu toparlayacaksınız. Ama bu üçüncü kişi etkisi sizi çok sinirlendirmiş. Üçüncü kişi aile de olabilir. İlla bir ilişki olmasına gerek yok. Aileyle ilgili de bir şey saklamış olabilir sizden. 6 ay içerisinde bir karara varacaksınız ve bu ilişkinin devam edip etmeyeceğine karar vereceksiniz.
Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Yine ikinci deste içinde lütfen aklınızdaki kişiyi 3 kere ismini tekrarlayın ve enerjiye dahil olun. Aklımdaki kişi ne hissediyor? Olası geleceğinizde neler olacak? Bu destede aklınızdaki kişiyi çok böyle anlık hareketler yapabilecek, sizi kaybetmek istemeyen, sizinle birlikteliğe hazır olan birisini görüyorum. Ama kafasına eseni yapan bir tipmiş açıkçası. Her an her şeyi yapabilirmiş. Peki seviyor musun diye soralım. Seviyor musun, ne durumdasın diye soralım. Kişinin geçmişinde biten bir durum var ve bunu atlatamamış olduğunu görüyorum. Kadınlara karşı bir korkusu oluşmuş açıkçası. Aslında bir aile olmak, mutlu olmak istiyor hayatında. Fakat geçmişte yaşadığı acı tecrübelerden dolayı biraz uzak duruyor. Her ne kadar sizden hoşlansa da, sizi sevse de biraz çekingen bir tarafı mevcut. O yüzden söylüyorum her an her şeyi yapabilecek birisi diye. Çünkü gerçekten bir şey istiyorsa içine sinmesi çok önemli. Peki bu kişiyle olası gelecekte neler olur bakalım? Birbirinizi yanınızda isteyeceksiniz. Ama güvenilmeyen, güvensiz bazı problemler olabilir. Bunlarla ilgili bu konuları emek vererek çözmeniz gerekebilir. Peki yani bunun oluru var mı bu ilişkinin diye baktığım zaman evet, duygularıyla gelen ve gerçekten aile olmak isteyen birini görüyorum ben burada. Şu an için her şey olumlu gözüküyor. Peki eğer iletişim olmayanlar için ne zaman iletişim olacak? Vakit verelim. Bir hafta içerisinde, bir ay içerisinde kesinlikle bu kişiyle bir iletişim halinde olacağınızı söyleyebilirim. Teşekkür ederim herkese. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız.